Ağrı'da iki bin on sekiz yılında kaybolduktan on sekiz gün sonra cansız bedeni bulunan üç yaşındaki Leyla Aydemir'in ölümüyle ilgili dava dosyasında önemli bir gelişme yaşandı. Tüm Türkiye'yi yasa boğan Leyla Aydemir cinayeti davasında, Yargıtay kararı yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde açıklandı. Bu karar, Leyla'nın trajik ölümünün ardındaki sis perdesinin aralanması ve adaletin tecellisi adına yeni bir umut ışığı oldu. Leyla Aydemir, on beş Haziran iki bin on sekiz günü Ramazan Bayramı ziyareti için ailesiyle birlikte gittiği Ağrı'nın Bezirhane köyünde kaybolmuştu. Günler süren geniş çaplı arama çalışmalarının ardından, üç Temmuz iki bin on sekizde köyden yaklaşık üç kilometre uzaklıkta cansız bedeni bulunmuştu. Küçük Leyla'nın otopsi raporunda kesin ölüm nedeni belirlenemese de, adli tıp raporu olayın bir cinayet olduğu şüphelerini güçlendirmişti. Leyla Aydemir cinayetiyle ilgili Ağrı birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada, iki Ekim iki bin yirmi tarihinde tutuklu sanık amca Yusuf Aydemir'e ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmiş, ancak tutuksuz yargılanan diğer altı sanık beraat etmişti. Yusuf Aydemir, Aralık iki bin yirmide tahliye edilmişti. Ancak süreç bununla sınırlı kalmadı. sekiz Ekim iki bin yirmi bir tarihinde görülen duruşmada tüm sanıklar beraat etti. Şubat iki bin yirmi ikide İstinaf Mahkemesi bu beraat kararını onarken, Temmuz iki bin yirmi üçte Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı beraat kararlarının bozulmasını talep etti. Haziran iki bin yirmi beş itibarıyla yeniden incelemeye alınan Leyla Aydemir cinayeti davasında yedi tutuksuz sanık hakkındaki beraat kararları Yargıtay birinci Ceza Dairesi tarafından bozuldu. Bu karar Leyla Aydemir davasında yeniden yargılama yapılacağı anlamına geliyor. Yargıtay'ın beraat kararlarını bozması, dosyanın eksik ya da hatalı incelemeler içerdiği, delillerin yeniden değerlendirilmesi gerektiği ve hukuki süreçte usul hataları bulunduğu yönünde bir işaret olarak yorumlanıyor. Tutuksuz sanıklar amca Yusuf Aydemir, küçük amca Musa Aydemir, akrabalar Mehmet Ali Aydemir, Ayşe Artam, Yıldırım Artam ile komşular Besim Dursun ve Hatun Dursun, önümüzdeki günlerde Ağrı birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yeniden hakim karşısına çıkacak.